Olamaz, kaçmam lazım buradan, kaçmam lazım. Aa!
Yakalayın şu Kemal'i. Yakala dedim. Yakala şunu. Kaçmasına izin verme seni şapşal. Tamam patron, merak etme. Yakalayacağım onu. Sonra da onu öldüreceğim. İşte geliyorsunuz patron. Vuracağım onu. Sakın ıskalama. Hadi sniper, sana güveniyorum. Hey seni şapşal, dur. Buradan sonrasına biz gitmeyeceğiz. Buradan sonrasını sniper halledecek. Eğer biz de Kemal'le gidersek sniper yanlışlıkla bizi vurabilir. Tamamdır patron. Yakalayamadım onu. Özür dilerim. Patron, görüş alanında Kemal'i vurabilirim. Ne diyorsun? Evet seni şapşal, vur hadi vur, neyi bekliyorsun? İndir şunu. Tamamdır patron. Ee, al sana.
Hı? Aa!
İşte onu vurdum. Neresinden vurdun? Öldü değil mi? Öldürdün onu. Başından vurdun değil mi? Kafasına sıktın. Hayır patron, bacağını sıktım. Şimdi de işini bitireceğim. Evet evet aynen öyle. Şimdi de başına sık, kafasına sık. Hadi işini bitir onun. Sonsuza dek Kemal'den kurtulmak istiyorum artık. Onunla bir daha bir daha uğraşmak istemiyorum. Ondan nefret ediyorum. Tamamdır patron. Şimdi işini bitiriyorum onun. Evet işte oradasın.
Oo, bacağım, hayır. K- kaçmam lazım buradan. Eğer kalkamazsam beni öldürecek.
Hı, hayır olamaz abi, geliyorum, dayan. Demek benim abimi öldürmeye çalışırsınız he. Görürsünüz siz şimdi.
Hayır olamaz Kerem komiser. Oyuncağını öldürsem iyi olur. Silah var. Hayır seni şapşal. Kemal'i öldür. Kemal'i öldür dedim sana. Kemal'den sonsuza dek kurtulmak istiyorum. Çabuk Kemal'i öldür. Ama patron Kerem komiser. Sana Kemal'i öldür dedim. Yoksa ben seni öldürürüm. Tamam, Kemal'e nişan alıyorum.
Demek benim abime bulaşırsınız he. Hı, gel buraya ve ateş.
He, olamaz. Aa! Olamaz, Kerem komiser gerçekten de iyi bir nişancıymış. Sniper haklıymış. Keşke Kerem komiseri vur deseydim. Patron, buradan kaçsak iyi olur. Kerem komiser bizim için de gelecektir. Evet evet haklısın. Hemen buradan kaçalım. Kerem komiser bizi yakalamadan gidelim buradan. Onları tuzağa düşürsek iyi olur. Yoksa Kemal'i de Kerem'i de öldüremeyiz. Evet evet patron, onları tuzağa düşürelim. Şehirden uzaklaşalım bir süre. Bizi bulamasınlar, yoksa bizi öldürürler. Haklısın. Hadi hemen gidelim Kerem bizi anlamadan.
Abi iyi misin? Yetişebildin mi?
Oh evet evet.
Merak etme, iyiyim ama daha erken gelebilirdin. Daha iyi olmuştum yani. Bacağımdaki yara biraz fazla kanıyor.
Seni bir hastaneye götürsek iyi olur abi.
Yani bacağını sargıya falan alsınlar. Bacağın kopabilir yoksa.
Yok artık. He he aynen kopar. Allah Allah manyağa bak ya, altı üstü vurulduk. Sanki ilk defa vuruluyoruz. Alışığız oğlum biz.
Ne bileyim abi ya, korktum yani. Sniper vurmuş ya. Korktum ya, ne bileyim.
Neyse neyse hadi yürü gidelim.
Yine de bir hastaneye gidelim abi. Hadi yürü.
Allah Allah manyak mıdır nedir, ensesine şaplığa yapıştıracağım şimdi ya, Allah Allah. Kerem kardeşim biraz daha buraya yaklaş. Pencerelerden uzak dur, anladın mı?
Ne diyorsun abi, hastanedeyiz. Allah Allah, geçti artık, tamam, sniper'ı da indirdim. Bir süre gelmez onlar, merak etme.
Ben eğer Onur'u biraz tanıdıysam ee, buraya saldıracaktır. Benim bacağımın yaralı olduğunu biliyor ve o yüzden gelip bana saldıracaktır. Beni zayıf halimdeyken yakalayıp öldürmek isteyecektir. Ben tanıyorum o adamı.
Abi emin misin? Kafayı mı yedin ya? Bak sen iyice paranoyak olmaya başladın.
Sana buraya yaklaş dedim Kerem, yoksa vurulursun.
Allah Allah, iyi tamam madem yaklaşayım. Ama bence sen iyice kafayı yedin abi.
Ya kardeşim siz ne anlatıyorsunuz burada ya, Allah Allah. Sen de sakın buradan çıkma doktor bey. Yoksa başına kötü şeyler gelebilir. Birazdan bu hastaneye saldıracaklar. Ne, hastaneye mi saldıracaklar? Anneciğim nesiniz siz pislik herifler?
Ya abi doktoru niye korkutuyorsun? Öyle bir şey olacağını nereden biliyorsun ya? Allah Allah.
Bana güven. Onlar bizi burada tuzağa düşürmeye çalışacaklar. Ama merak etme kardeşim, benim bir planım var. Biz onları tuzağa düşüreceğiz. Şimdi beni dinle. Benim istediğim yerlerde dur, tamam mı?
Yok yok abi, sen iyice kafayı yemişsin.
Evet, dalın içeri, dalın, içeri girin. Kemal içeride. Kemal içeride ve yaralı. Onu yaralıyken hazır hemen indirebiliriz. Çabuk dalın içeriye.
Arkadaşlar güçlenmek için sizin desteğinize ihtiyacım var. Hemen kanala abone olup videoya like atın. Her abonelik ve like beni daha da güçlü bir hale getirecek. Hadi hemen güçlendirin beni.
Her yeri arayın, her bir köşeyi, her yere bakmanızı istiyorum. Bulun o Kemal'i, sonra da öldürün. Zaten sakat, hiçbir yere kaçamaz. Şimdi de ölecek.
Abi sen haklıymışsın. Geldiler işte ama çok kalabalıklar. Ne yapacağız biz şimdi?
Merak etme, bir planım olduğunu söylemiştim sana. Abi bizi kurtaracaksın değil mi buradan? Evet evet, merak etmeyin. Şimdi onlar tuzağıma düşecekler. <laughs>
Abi planın neyse çabuk ol. Yoksa bulacaklar şimdi bizi. Sonra da vuracaklar.
Ee, nerede saklanıyorsun Kemal? Çık deliğinden.
Şimdi patlamaya hazır olsunlar bakalım. Ee, alın size.
Oo, olamaz, hayır. Olamaz. Aa!
İşte bu kadar kardeşim. Onları indirdik.
Helal olsun abi be. Hayatımızı kurtardın resmen.
Helal olsun Kemal abi. Helal olsun. Artık Onur denilen adamdan da kurtulmuş olmamız lazım. Evet, gidip bakalım. Adam kedi gibi. Dokuz canlı. Ölmek bilmiyor yani. Gidip kontrol etsek iyi olur.
Evet evet abi, haklısın. Gidip bir kontrol edelim. Öldüğüne emin olalım yani.
Hadi gidelim. Ateşlere ve dumanlara dikkat et. Yanma.
Aa, hemen gitmem lazım buradan. Yoksa Kemal ve Kerem beni bulup öldürür. Onları tuzağa düşürmek istedim ama ben tuzağa düştüm. Oh, buradan hemen kaçmam lazım. Tüm adamlarım öldü. Bu iş burada bitmeyecek Kemal, göreceksin.
Ee, nerede bu herif, nerede? Bunlardan hiçbirisi değil. Kesin kaçmış olmalı. Ama artık daha fazla kaçamaz. Bu patlamadan aldığı hasarlarla yavaşlayacaktır. Gidip onu bulmam lazım.
Evet abi, gidip onu bulsak iyi olur. Ve artık bu işi kökünden çözelim.
Aynen öyle. Bu işi kökünden çözme vakti geldi kardeşim.
Aa, kaçtım işte onlardan. Göstereceğim onlara günlerini. Biraz buralarda saklansam iyi olacak. Göstereceğim onlara. Göstereceğim. Demek göstereceksin.
Sin he? Öyle mi? Kemal, işte buradasın.
Senden intikamımı alacağım. Bu iş burada bitmedi. Beni tuzağa düşürmüş olabilirsin. Ama bir dahakine yapamayacaksın.
Bir dahaki olmayacak oğlum. Artık işin bitti. Buradan çıkışın kalmadı. Senden kurtulacağım artık. Eskisi gibi huzurlu hayatıma geri döneceğim. Senden nefret ediyorum.
Bana hiçbir şey yapamazsın. Anladın mı? Ben beni yenemezsin.
Kabul et artık. Tuzağa düştün. Beni tuzağa düşürmeye çalıştın. Ben yaralıyken beni öldürecektin. Planın buydu değil mi? Ama yapamadın. Ben seni tuzağa düşürdüm.
Hayır, ben tuzağa falan düşmedim.
Tuzağa düştün. Şimdi de öleceksin.
Hadi gel de öldür o zaman. Hadi erkek sen yapsana.
Tamam, bunu sen istedin. Al bakalım.
Bu ne böyle? Oo!
Kemal Hava Yolları sana iyi uçuşlar diler. <laughs>
Hı, bu da ne böyle? Ne koydu bu benim kafama? Hayır! Hayır!
Abi o sesler de neydi? Ne yaptın sen? Allah Allah, çok yüksek sesler geldi. Patlama sesleri geldi. Yine el bombası falan mı attın sen ya?
Yok yok, bu sefer atmadım. Sadece bırakıp geldim. Kendi kendine patlamış. Hay Allah ya.
Abi Onur'u ne yaptın? Bulabildin mi? Nerede Onur?
Buldum buldum, merak etme. Ama artık sen bulamazsın yani maalesef. Son kez ben buldum Onur'u. Artık bir daha kimse bulamaz.
Ne diyorsun abi, nasıl bulamaz? Ne anlatıyorsun, hiçbir şey anlamıyorum ya. Allah Allah. Nasıl bulamaz? Ne diyorsun?
Onur astronot olmak istiyormuş. Onu uzaya fırlattım. Onur artık bir astronot oldu. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Ne diyelim?
Nasıl astronot oldu abi? Onur, Onur manyağın tekiydi. Nasıl astronot oldu?
Baya bana aya çıkmak istiyorum dedi. Ben de onu aya çıkarttım. Ee, ama tabi tek parça halinde gidebildi mi bilmiyorum.
Abi ne diyorsun sen, hiçbir şey anlamıyorum ya. Aman neyse. Onur hayatımızdan çıktıysa hiçbir şeyin önemi yok. Nasıl çıktıysa çıktı. Bana ne be?
Aynen aynen, çok karcalama sen, boş ver. Gitti işte, artık Onur yok. Yani sanırım. O manyak yani bir de belki geri gelmenin yolunu bulur mu bilmiyorum. Biraz sıkıntılı bir herif ama yapacak bir şey yok.
Gelemez artık herhalde. Allah Allah neyse.
Ulan hayvan herifler çöplüğü yakmışlar. Allah Allah, ne bu böyle ya?
Ne, çöplüğü mü yakmışlar? Ne alaka ya, çöplüğü niye yaksınlar?
Ee, boş ver kardeşim, boş ver, yanmıştır yani, olabilir, doğal afet, yapacak bir şey yok. Yangın çıkabiliyor yani böyle şeylerde biliyorsun, boş ver sen, hiç kurcalama.
Abi sen neler karıştırıyorsun ya? Of ya of, şehrin içine ettin ya.